işte. Ya tek doğumda üç tane çocuk çıkar mı? Peşin peşin bir seferde kurtul. Ne geleceksin üç kere taksit taksit ya teşekkür edeceksin bana. Ya. Bunlar takribi kaç sene daha zıplarlar? Doğduklarından beri zıplıyorlar çünkü. Can ne güzel eğleniyorlar işte. E, i̇şimizi kolaylaştırıyorlar şu an boli. Çocuklar! Hadi gelin yemek hazır. Hadi kendiniz sandviç sandviç. hazır. Tamam. Koşun koşun. Hadi. Tamam geliyoruz anne. Ah seni yiyeceğim. Evet önce sandviçler yenecek, sonra limonatalar içilecek. Hadi gelin bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Peyniri çıkarmak yok bu sefer. Tamam. Asma peyniri atsınlar ne olacak? Hiç peynir yemiyorlar ama. Çocuklar sandviçler bittikten sonra öğle uykusuna. Hemen geçiş. Bence de artık uyusunlar yeter ya. Çok yoruldular beni. Ben de biraz uyuyayım. Kestireyim kucağında. Bana biraz masal anlatır mısın? Ay, ne masal artık canım? Biraz ben böyle kestirmek istiyorum sen masal anlatırken. Ha? Biraz şu kucağına yatsam. İyi hadi tamam. Başlıyorum. Albatros kuşları hayatlarının ilk senelerini uzun bir süre tek başına geçirir. Geniş ve güçlü kanatlarının yanı sıra çok zayıf bir hafızaları vardır. Allah korusun kafalarını bir yere çarpmaya görsünler her şeyi anında unutur. Kendilerini kanguru yavrusu zannederler. <laughs> Can! Şu an Can! Can yapma ben de gıdıklarım. An. Bırak annemi! Ver sen de ah. Bırak annemi! Altta kalan canı mı çıkıyor? Bırak ah. <laughs> annemi! <laughs> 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 Bu bir hikayenin sonu mu yoksa yeni bir hikayenin başlangıcı mı? Her son yeni bir başlangıca gebe değil midir zaten? Sarılıp hayallerine Hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki te.